Tam sekiz yıl önce daha on dört yaşındayken evinin sokağında polisin attığı o gaz fişeği ile öldürülen Berkin Elvan'ın davası altı Nisan iki bin on yedi tarihinde görülmeye başladı. Başından beri adalet talebiyle takip ettiğimiz, katillerin hesap vermesini beklediğimiz Berkin'imizin davasında geride bıraktığımız yirmi duruşmanın ardından sona yaklaşıyoruz. Bugüne kadar davanın her aşamasında çelişkili beyanlarla, karşılığı olmayan ifadelerle, karartılan delillerle, tarafsızlığı şüpheli raporlarla bir dolu duruşma birbirini izledi. Biz sekiz senedir Berkin'imiz için adalet talebimizi Berkin'in koşup oynadığı sokaklarda, meydanlarda, parklarda, adalet saraylarında ve mahkeme salonlarında haykırırken Berkin'imizi vuran polis sekiz yıldır görevine devam etti. Mahkeme başkanı olarak Gezi direnişini sosyal medya hesaplarında vandallık olarak tanımlayan Mehmet Galip Perk atandı. beş senedir Berkin için adaletin peşinden koştuğumuz dava sürüncemede bırakıldı. Berkin'imizi vuran polis sekiz yıldır görevine devam etti. Tepkilerimiz üzerine yeni bir heyet atansa da bu davanın tarafsızlığı o günden beri şüphelidir. yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi bir günü görülen bir önceki duruşmanın mütalasında Berkin'imizi gaz fişeğiyle öldüren sanık Fatih Dalgalı'nın bilinçli taksirle ölüme neden olmak suçundan iki yıl sekiz aydan dokuz yıla kadar hapsi talep edildi. Davaya ilişkin kararın verilmesine beklediğimiz bugünkü duruşmada sekiz yıldır birlikte haykırdığımız talebimizi yineliyoruz. Berkin için adalet istiyoruz.
Katillerin, faillerin ödül gibi cezalarla korunmasını, gerçeklerin karartılmasını kabul etmiyoruz. Hiçbir zaman kabul etmeyeceğiz. Çünkü biliyoruz ki katillerin, faillerin yargı tarafından korunduğu bir ülkede üstümüze çöken bu karanlık her gün daha çok büyüyor. Bu karanlık bizden Ali İsmail'i aldı. Ethem'i aldı. Mehmet'i, Abdocan'ı aldı. Medeni'nin, Hasan Ferit'in, Ahmet'in katillerini korudu. Aynı karanlık daha dün Deniz Poyraz'ın da geleceğini çaldı. Bizler aydınlık bir gelecek umuduyla barışı, dayanışmayı, kardeşliğimizi savunurken geleceğimizi çalıyorlar. Yeter! Biz adalet istiyoruz. Düşleri ve gülüşleriyle geleceğimizi aydınlatacak tüm çocuklarımız için, Gezi'de yitirdiğimiz tüm arkadaşlarımız ve aileleri için, bu ülkede yaşayan ve yaşayacak olan tüm yurttaşlar için adalet istiyoruz. Biz Elvan ailesi ve Taksim Dayanışması olarak ölüme karşı yaşamı savunmaya inatla ve ısrarla devam edeceğiz. Berkin'in, Berkin'imizin o kısacık ömründen bizlere yansıttığı gelecek umuduna sadık kalacak, çocuklar bir daha öldürülmesin diye katillerinin ve azmettiricilerinin yargılanması ve hak ettikleri cezalara çarptırılması talebindeki ısrarımızı sürdüreceğiz.